Birazcık sakin geçiyor olacak. Evet, ortalı bir uçak Bantay'dan e, Kao'ya kadar. Favori Hero Sylas mıydı? Hayır, favori Hero'm Sylas değildi. Benim favori hero'm o sıralarda ben Ahri oynamayı çok severdim. Tabii çoğu hero eksikti. Şu ankinden bayağı daha farklıydı o zaman e, LoL. Yani şöyle söyleyeyim, benim profesyonel olup profesyonelliği bırakırken yani Yasuo falan gelmişti. Yasuo geleli iki üç ay falan olmuştu, öyle söyleyeyim. Eee... O yüzden yani beni Ahri severdim. Eski Xerath'ı severdim. Ziggs'i severdim o sıralarda. Ee, birkaç e, karakter de var tabii ki de. Felix'cim çok teşekkür ediyorum söylediklerim için. Sen bana... <laughs> Evet, arada eskilere de gidiyoruz biz zaten Anıl'la beraber bol bol. E, ben de keyif alıyorum bu durumdan aslında. Şimdi yalan yok yani. E, gayet keyifli oluyor benim için de. Evet, şimdi tekrardan da bir maça bakalım. Oo, Bootcamp'te iki ekip görüyorum ben. E, bu birazcık keyifli bir başlangıç olabilir. Quarry etrafı ne kadar dolu öyle. Bootcamp'te takımlar hemen e, karşılıklı olarak oynamaya başlamışlar bile şu anda. Gayet başarılı bir iş e, gelecektir bu noktada. Ben tabii ki de sesi de hemen birazcık arttırayım. Arttırdım acaba. Bakalım bir ateş etsinler de görelim tabii. <laughs> Yani yine F bir kadrosu D A X bölgesi burada New Cycle tarafından, Azerbaycan temsilcimiz tarafından alındı. Ha, What? Evet, uzatmaları buymuş. Kusura bakma bu arada. Tekrardan. Yani ben bu arada az önce oynadıkları da oyunu da beğendim. E, agresifliği de yapıyorlar ama şimdi senin için biraz daha yakından izliyor olacağım onları. Sana tekrardan bu soruna cevap veriyor olacağım bu arada. Felix. E, pardon Sangal YouTube. E, tekrardan sana yardımcı olacağım. Ya şöyle Crossper, bu arada hazır sakinken oyun anlatmaya da devam edelim. Mesela ben ilk başladığımda profesyonel kariyerime e, takım arkadaşlarım işte o, lise arkadaşım, sağdan soldan internet kafeden arkadaşım falandı. Yani o şekilde bazı şeyler yapmaya çalıştık. Bir şekilde kendi ismimi o takımla beraber duyurmayı başardım. Daha sonra başka kulüplere geçtim. Başka kulüplerde oynamaya başladım. Yani çalışmaktan geçiyor birazcık bu iş. Yani ne kadar nasıl işte üniversiteye girerken sınavlara hazırlanıyorsanız, yani bir eğer ki e, bu yola baş koyacaksanız gerçekten yani sonuna kadar kovalamak lazım. Hiç pes etmemek lazım. Benim de pes etmeye çok yakın olduğum zamanlar olmuştu ama yani bir türlü e, yani pes etmemiştim. Sonunda da yani gerçekten güzel başarılar almayı başarmıştım ekibimle beraber. Yani daha sonrasında bırakmak benim için uygun olmuştu. Orada Nat'ı da görecekler. Yani yine Fun Gaming e, sıkıntılı bir pozisyona doğru sürükledi kendini buraya bu şekilde açıktan gitmek yani hiç mantıklı değil. Zaten siz bu noktada e, Outplayed kadrosunun orada olduğunu biliyordunuz. E, bana çok mantıklı gelmedi burada yaptıkları iş.
Yani her ne kadar Nax'ı kaybetmiş olsa da şu noktada şu anlık çok problem yaşayacak gibi gözüküyor e, F bir kadrosu. Ya burada mesela iki knock aldığınızı zaten farkındasınız. Bir oyuncu orada kaldırıyor. Siz neden basmıyorsunuz burada? Bu kadar sakin kalıyorsunuz. Rex sağdan açıldı, evet. Yani burada mermileri e, birer birer rakipleri üzerine doğru doğrultacak ama yani burada tek kişilik bir iş değil bu yani. Izzy'nin de buradan açı alıp öndeki e, duvarın arkasına doğru geçmesi gerekiyor mesela ama sonunda Izzy'den e, o beklediğim hamle geldi. En azından kendini daha iyi bir açıya doğru geçirmiş gibi gözüküyor. Birazcık kör spreylerle beraber burada rakiplerini birer birer yere doğru yığacaklar. Yani F bir kadrosundan çok ciddi bir hata geldi. Siz bootcamp'in içine almışken yani böyle bir şey yapmak gibi bir lüksünüz yok bu arada gerçekten. Rex de tabii e, No Limits'ten No Limits Rex de e, bunu rahat bir şekilde cezalandırıyor olacak. Adrenalini de basacak, canını da fullleyecek büyük ihtimalle yakın bir süre içerisinde. Luko artık burada yerdeki üçlüyü kurtarmak için son ümitmiş gibi gözüküyor ama yani burada üçe bir durumda neler yapabilir hiçbir fikrim yok. Yerde üç tane oyuncu yatmaya devam ediyor. Oo, güzel, orada atışlar geldi ama işte o atışlardan yeri de çok rahat bir şekilde ortaya çıkınca Trongtak'ta bitirilen başka bir isim oluyor olacak. Aynı Daizu gibi. Nat da bitirildi. Yerde kanayan bir oyuncu daha var. Aa, üzüldüm bu arada Crossbar bu arada yani ama yapacak fazla bir şey olmamış gibi ama bence hani aklında varsa kovalamaya devam et Tank. Ne kadar güzel bir bombaydı orada, öyle bir açı yok. Hemen rakibini burada çekiyor olacak. Alanın içinde de kalacaklar ama çok önemli değil. Burada gerekli loot'u e, cesetlerden de alıyor olacaklardır. Rahat iş geldi. İyi bir oyun geldi bu arada. Sangal. İzliyorsan hala yani iyi bir takım oyunu geldi Watt'tan. Daha sonra New Cycle desem yeridir. Yani onların eksiği şu anlık çok, en azından bu turnuva seviyesinde çok büyük bir eksikleri varmış gibi durmuyor. Apo bu arada katılıyorum. Tek tam bir bombalık işleri vardı ama o bomba gelmedi. Mermilerle bitirmeyi tercih ettiler. Orada açıkta rakibini görecek Sans. Kötü durumda. M dört'ün mermilerinden orada kaçamayacak Haysoka. Rakibini güzel bir şekilde yere çekmeyi başarıyor burada. Conqueror U K ekibi adına. Selamlar bu arada tekrardan herkese. Uuu, sert bir alan geldi bu arada. Bayağı e, denizin kuzeyini de denizi de alanın içine alıyor neredeyse yarısına kadar, yüzde kırkı. Deniz çok sert bir bölge aslında. Yani bu noktada tabii Rich Envidanti'nin olduğu bölge çok önemli. Tatmok'un biraz daha sol çaprazındalar. Yani yine Paradise burada rotasyonları kesebilmek için iyi bir bölge ama tabii içinde kalmayı tercih etmezseniz burada zaten Sun skorunda garantisi geliyor olacak. Aysoka'dan. Hani Dux'ta kalmış New Cycle kadrosu Watt. E, sahnede hala bir takım var ama tabii yani harita Sanhok olunca oradan bir şekilde kendinizi dışarı atıyorsunuz. İki ekibin de ben zaten araç sahibi olduğunu görüyorum. Ciddi bir problem yaşamayacaklardır bu noktada.
Tekrardan yeni gelenler için hatırlatayım ben. Delay, yayında delay yok. İstediğiniz gibi bana sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Chat'le gayet interaktif sohbetler şu anda yapıyoruz. Evet, alanı da görmek lazım. Evet, yani çok da şaşırtmadı bu arada. Biraz daha küçük versiyonunu verdi. Yani Paradise hala önemini korumaya devam ediyor ama yani büyük bir ihtimalle Tatmok'a doğru gidecek bir alan izleyecekmişiz gibi geliyor bana. Bu da Back for Mercy. Alanın köşesinden onlar girmeyi başardılar şu anda. X-Team kadrosu gerekli bilgileri topluyorlar. Karakin haritası geldiğinde Karakin'de turnuva olacak mı? Yani şimdi şöyle, bence olmaz. Yalan yok, imkansız. P U B G P C'ye de çok öncesinden gelmişti. Hatta ben o zamanlar P U B G P C'ye geldi, P U B G P C oynuyordum. Orada da olmadı. Burada da olacağını zannetmiyorum. Yani büyük bir ihtimalle bu sezonki turnuvalar Sanhok, Miramar ve Erangel üzerinden oynanıyor olacaktır. Yani e, Karakin çok ufak bir harita biliyorsunuzdur zaten. E, zaten turnuva formatında altmış dört oyuncu koymamız gerekiyor haritaya ama yani Karakin altmış dört oyuncuyu zaten normal oyunda bile kaldırabilecek bir harita değil. E, o yüzden turnuva yapılma ihtimali çok zor. Alanda zaten e, Samet'in dediği gibi e, yavaş geliyor. Ama tabii o zaten e, ayarlarla düzenlenebilir ama yine de yani altmış dört kişi için çok küçük bir harita. Kesinlikle turnuva olmayacaktır. Ya bir de dediğim gibi loot sıkıntıları falan da olabiliyor Karakin'de. Şimdi gelmeden önce spoiler da pek vermek istemiyorum ama hani aynı şekilde gelecekse mesela altı x dürbün diye bir şey yok neredeyse. üç x bulursanız bayağı mutlu olmanız gerekiyor. dört x falan büyük bir lüks. E, bu arada ekstra mekanikler tabii ki de olacaktır Karakin'le beraber ama yani dürbün e, alayları falan aynı şekilde kalacaksa mesela Karakin'de altı x'tir sekiz x'tir öyle e, bulmak hiç kolay değil. Hatta altı x e, bulamayabilir, bulamayabilirsin, bulamıyor olabilirsiniz bile. Tam hatırlamıyorum şu anda. Vikendi'nin gitmesi hakkında ne düşünüyorsun abi? E, Vikendi'nin gitmesi bence doğru bir hamleydi. E, zaten ben genel olarak turnuvalarda bundan hep bahsediyordum. Yani bence e, iyi bir harita değil. Ben çıktığı günlerde de zaten P C tarafında da söylemiştim. Yani iyi bir harita olmasının sebepleri nelerdir? Yani ikinci, ikinci alan, üçüncü alan, yani bunların hepsi birbirinin aynısı gibi. Hatta bazen durumdan duruma göre, alanın olduğu yere göre dördüncü alanda bile takımların yer değişmesi gerek yok. Of Bilal, Bilal neler gelecek başına. Kimi duydu acaba orada? Danka çıkışını gerçekleştiriyor orada ama Ferah orada gayet net bir şekilde rakibini cezalandırıyor. Danka da düşürülecek. Yani burada o sesi son anda vermeseydi Bilal'i çok rahat bir skor haline getirebilecekti ama yani Legend şimdi bombasını çekti. İyi bir bomba değil zaten. Pimi çok erken pişirilmemişti. Rahatlıkla burada yere çekilecek. Bence Aisoka'nın da oraya gitmesine pek gerek yokmuş gibi duruyor. Artık tek başına kaldı takımı adına. O da kulüp oynanabiliyor ama harikaymış bu arada. Karakin yedisinde gelecek diye biliyordum ben ama Tamam o zaman bildiğim gibi evet dört altı sekiz droplarda çıkıyor alanda. Sadece iki ve üç x var. Araçta yok. Aynen öyle. Ya işte böyle yeraltı geçitleri falan olması lazım. Böyle telefonlu bir tane bomba atılıyordu sanırım. İşte onunla beraber e, bir şeyler oluyordu. Kapıları falan patlatabiliyordunuz. Güzel mekanikler vardı. Vikendi'ye geleyim ben tekrardan. E, ben Vikendi'yi açıkçası pek sevmedim. Hiçbir zaman sevmedim Vikendi'yi. E, çünkü sebebi yani ikinci ile üçüncü alan dediğim gibi aynı. Dördüncü alan yine ortalığı verse bile takımların oynamasına gerek bile kalmıyordu. Bir anda bir cümbüş olup bir bakıyordunuz işte elli oyuncudan yirmi beş oyuncuya düşmüş. Yani bence e, e-sporda en azından iyi bir harita olmadığını söylemem. Yoksa ben de kendim arkadaşlarımla falan girerken hatta Anıl'la yani binlerce büyük ihtimalle Vikendi oynamışızdır birlikte. Anıl çok seviyordu ki benim de mesela o tarz oyunlarda hiçbir itirazım yok. Vikendi'yi severim ama yani turnuva formatı için ben çok başarılı olmadığını düşünüyorum. Sırf bu sebeplerden ötürü. Yani dediğim gibi alanın içinden oynayabiliyorsunuz. E, garip mekanikler var benim de beğendiğim ama yani ikinci, üçüncü, dördüncü alanın birbirinin aynısı olması ve yani takımların gerçekten rotasyon bile atmaya ihtiyaç hissetmemesi yani bence oyunun birazcık da hem seyir keyfini hem de e, çatışma mekaniklerini çok geriye çekiyor diye düşünüyorum. Bana daha önce zaten sorulmuştu. Ben şimdiden soruyor, söylüyor olayım bu arada. Ee, şunu. Benim için de öyle Scott bu arada. Sanhok çok da önemli. Oo, yine güzel bir alan geldi aslında. Sevdiğimiz, anlatmaktan keyif aldığımız Vincent Kral e, burada e, karşıya geçmek durumunda kalacak bir noktada ve çok rahat edemeyeceklerdir diye düşünüyorum ben. Bakalım nasıl bir oyun izleyecekler. Yani şey yapılabilir burada, sağlı bir şekilde devam edilip e, bootcamp tarafından çıkmayı deneyebilirsiniz ama bunu yapacaksınız zaten tam zamanı şu anda. Orada Isoka'da artık görülmüş Backfire tek başına kalan oyuncuyu da cezalandırıyor olacak. Starkey de burada Tank One tarafından tabii alınacak. Ha bakalım şimdi Backfire'ın girmesinde pek izin vereceklerini zannetmiyorum. Felix cevap veriyor olacağım hemen sana. Burayı anlatmak istedim ama tabii burada bırakacaklar sanırım Backfire. Evet Felix yani P M C C yirmi üçünde başlıyor. Onun finalini ben mi sunarım? Ee, evet yani teklif geldi. Onaylandığında ben size bildiriyor olurum. Büyük ihtimalle finallerinde ben oluyor olurum. Grup aşamasında bile olma ihtimalim var. Ee, bunun haberini sizlere e, veriyor olacağım. Bakalım yani e, neler oluyor olacak göreceğiz ama şöyle e-spor yolunda bu turnuvadan alınacak şampiyonluk az da olsa önümüzü açar mı? Tabii ki de açar. Bakın Şevir'in efsanelerini hatırlayın. Bu onun da yayını olmuştu. Ee, onun da yayını olmuştu ve yani takımlar amatör takımlardı, yarı amatör takımlardı ya da öyle söyleyeyim yani yarı profesyonel desem daha doğru olacak. Starkey bu sefer görülmüş burada. Az önceki skordu zaten. Backfire hala orada.
e, kendini saklamaya devam ediyor olacak. Yani şehrin efsaneleri için de benzeri şeyler geçerliydi. Oradaki oyuncuları biz şu anda profesyonel mecrada görmeye başladık. Yani neden P M C C şampiyonu olduğunuzda da böyle bir şey yaşanmasın? Yaşanmaması için hiçbir sebep yok bu arada. Ee, yani iyi bir şekilde çalışırsanız e, şampiyon da olursunuz ve oradan da yolunuz açılır. Yani bu tarz turnuvalar zaten bu tarz e, turnuvalar e, amatör ya da yarı profesyonel diyebileceğimiz ekiplerin biraz daha önünü açabilmek için, yeni yeteneklerin ortaya çıkmasını sağlamak için yapılan turnuvalar aynı zamanda. Yani o yüzden kesinlikle işinize yarayacaktır şampiyon olmanız durumunda. Weekend yerine başka büyük karlı harita gelir mi acaba? Yani ondan pek emin değilim. Ee, bu konu hakkında pek bir şey söyleyemem. Ama yani ben şu anlık üç haritadan da çok memnunum. Yani dördüncü bir harita gerekli mi bilmiyorum. Yani gerekli olacaksa bile bence Weekend'de de ufak tefek değişiklikler yapılıp bu getirilebilir. Mesela işte compound sayısını e, birazcık azaltılabilir. E, compound sayıları birazcık azaltılabilir. E, biraz da şey yapılabilir yani. İkinci alan, üçüncü alanın biraz daha hızlı kapanması sağlanabilir. E, ve compound sayısı da birazcık azaltılırsa e, bence Weekend'i zaten e, gayet güzel bir harita. Ufak tefek dokunuşlarla tekrardan e, turnuva havuzuna dahil edilebilecektir diye düşünüyorum. Tam ben bunları derken Samet de yazdı. Evet yani ben, ben bu arada ben şunu söyleyeyim. Ben P U B G Mobile'e gelmeden önce de, P U B G Mobile daha çıkmadan önce de Weekend için benzeri şeyler söylüyordum zaten P U B G P C'de. Yani büyük ihtimalle zaten bunları yapacaklardır. Burada bir çatışma çıktı. Boyka T C kadrosu iyi işler çıkarmışlardı bir önceki oyundan. Uuu, Ömer üzerinde iyi bir bomba gelmiş. Geriye doğru geri çekilecek şu anda. Boyka üzerine doğru bir yanıcı geliyor ama çok başarılı olamayacak bu noktada. Ne demek Felix'cim? Rica ederim. Stevo. Burada iyi bir noktada değil aslında. Birazcık daha yukarıya doğru çekilmek isteyebilir ama yani alanın içindeki yerlerinde de e, gayet başarılı bir yer almayı başardılar aslında. O yüzden e, şu anda pek de hareket etmeye ihtiyaç hissetmiyorlar. Ya arada tabii Payne'le Boyka ikilisini bir temizlemeleri gerekecek kesinlikle hareket etmeden önce ama yani şu anlık buna ihtiyaçları olacak mı? Evet, kesinlikle olacakmış bu alanla beraber. E, bunu da görmüş olduk. Yani Virsint Kralı hala bir şekilde orada yaşamaya devam edebiliyor bu arada. Ama yani bu konuda ne kadar başarılı olacaklar bilmiyorum. Ya bence Bootcamp tarafından geçilebilirdi ama artık onun için de geç kalındı. Ya Hatin tarafından geçebilirsiniz şimdi belki sahilden koşup falan ama ya arkalarından bir ekip daha yaklaşıyor olacak. Ee, bakalım nasıl bir rotasyon izliyor olacaklar onlar da. Burada No Limits'ten Mystic de bitirilecek rahat bir şekilde problem yaşamadan. İyi bir noktada burada Easy, yani en azından burada bir ekibi kontrol edebilecek durumda. Oo, Punch! Aa, bu skorun gelmesi lazım. Yakın mesafe savaşı. Aga her ne kadar onu düşürmüş olsa da Stray'den güzel bir yardım var orada. Loka da şimdi belki de takım arkadaşına yardım etmek isteyebilir ama Punch kötü bir yerde kalmış. Stray ona yardıma gelemeyecek gibi gözüküyor. Virgin Kral birazcık problemli noktada kalabilir. Maalesef Punch bitiriliyor olacak bu noktada.
Hala çatışma devam ediyor Atim bölgesinde. Aga'da kaldırılacak burada. Tiboş'ta aa, Loka'yı gördü mü? Emin olamadım. Sanırım göremedi. Görseydi mermiler büyük bir ihtimalle onun üzerine doğru yönlendiriliyor olacaktır. Yani bir oyuncuyu kaybettik. Zaten sıkıntılı bir bölgede kaldık. Bir şekilde geçebilmemiz gerekiyordu ama şu anlık çok mümkün olmuş gibi gözükmüyor. Uuu, birazcık problem var burada. Şakur bitirilecek. X-Team de burada sıkıntı altında yaşayabilir. Game Changer'dan iyi mermiler geldi gerçekten. Suyox'un garantisi de geliyor bu şekilde. Şimdi güzel bir sis çekildi. Kendilerini daha fazla, daha büyük bir alan yaratmak istiyorlar belki de. Arkadan No Limit'in sesini de aldı bu noktada. D S kadrosu. Daos Legion. Pardon. Warning Shots. D S'i görünce oyuncu taginin başında bir an Daos Legion zannettim ama değilmiş. Tekrardan düzeltiyorum. Warning Shots. Onlar yine kör e, sislerin içerisinde denemelerini yapıyor olacaklar ama zaten bulundukları bölge iyi. Ama birazcık daha sağlam almak istiyorlar kendilerini kesinlikle. Yani şu anda size cevap veriyor olacağım sorularınıza. Soruların geldiğini gördüm. Peki sana da hemen cevap vereceğim ama yani şu anda maç birazcık hızlanacakmış gibi kimsenin de sorusunu yarıda bırakmak istemiyorum. O yüzden tekrardan dönüyor olacağım. Birazcık daha sakinlediğinde Rex. Yani burada kırk yedi karşısında onları kontrol etmeye devam ediyorlar. Alan da bu tarafa doğru geldi. Artık Rex'in bir şekilde harekete geçmesi gerekiyor. Yani hala içeride olan oyuncular var. Ee, onlar için çok iyi değil. Bilal'i içeride görüyorum Almanya temsilcisinden. Uf, çok daha sert bir noktaya verdi alanı. Yani Vincent Kral en azından şu anda yüzerek denizden bir şeyler yapma şansına sahip olabilir gibime geliyor bana. Uuu, mermiler geldi. D S kadrosu. Orada kırk yedini kaybediyor olacak. Yerde oyuncu Game Changer hemen onu kaldırmak için gerekli hamleyi yaptı ama yani Easy'nin de benzeri bir hamleyi belki Rex üzerinde yapması lazım. Ama şu anlık pek yeltenecekmiş gibi değil. Hala yukarıyı kontrol ediyor ama artık yani e, çok geç kaldığını söylememiz gerekiyor. Şimdi Game Changer oraya bir bomba yollayacak kesinlikle. Bakalım o bomba ne kadar başarılı. Çok başarılı değil. Ağaç köşesinde tahmin etmiş ama oyuncu şu anda taşların arasında kaldırılıyor olacak. Yani peki şöyle söyleyeyim. Hazır birazcık sakinlemişken oyun. E, bence e, bu soruya az önce cevap verdim ama senin için bir daha veriyor olacağım. E, Rex burada Molotov'a tekrardan düşen başka bir isim oldu. Easy de çok rahat bir skor haline dönüşüyor. Rakibinin nerede olduğunu bilmiyordu. Alanın içinden geldiğini hiç tahmin etmedi sanırım ve Game Changer burada takım adına puan çekmeyi başarıyor. Stevo orada Boyka'nın yerinden haberdar. Orada rahatlıkla Boyka'yı bitirecektir ama Boyka bir şekilde kendini kulübeye atmayı başarmış olsa da Ömer'in de buraya gelmiş olmasıyla beraber o istediği ayak oyunlarını güzel bir şekilde sahaya yansıtamadığını söyleyebiliriz.
Yine Ömer üzerinde güzel denemeler vardı ama ondan önce Andy her ne kadar Bilal'i düşürmüş olsa da hemen ona da cevap geliyor olacak burada Back for Mercy'den. Rich. Burada skoru da alacak. Back for Mercy. Alan dışından gelen rakiplerini birer birer yakaladı. Şimdi Melas'ı da görüyor olacak orada ama diğer mermiler çok başarılı değildi. Bir daha mermilerini yöneltti ama artık eğit basmak zorunda belki de. Ama Melas'ın bitmesiyle beraber bu belki de onların sonunun habercisi oluyor. Bilal de bu şekilde alan içerisinde bitmiş oldu ve Back for Mercy tek başına kalmasına rağmen alanın içerisinde gayet rahat bir konumda. Bir bomba daha geldi. Atışlar da gelmeye devam ediyor Rasho'dan. Ama Rasho'dan önce Didati o skoru kendi takım hanesine yazdırıyor olacak. Yani bu noktada e, Conqueror D'nin konumu çok iyi. Bakalım diğer takımlar onlara ne kadar yaklaşabilecek. İyi bir e, dağılışları var. Evet Peki şunu söyleyebilirim ben sana kesinlikle. Tabii ki de favori takımlar var ama benim e, gördüğüm, scrimlerde gördüğüm şu. Ya şu noktada on dördüncü on beşinci ekip bile gidip yani dördüncü beşinci olsa ben hiç şaşırmayacağım. Seviye benim beklediğimden bile fazla artmış. Seviyenin kesinlikle artacağını ben bekliyordum ama yani bu kadar artacağını beklemiyordum. Stevo'da yani böyle bir hata e, çok rahat değil. Güzel bir sis atılmamış orada. Bunun da cezasını Stevo çekiyor olacak bu böylelikle. Yani çok rahat bir şekilde galibiyete uzanabilir diye düşünüyorum Conqueror takımı ama yani bir türlü arkadaki ekipleri tutmakta, e, oyuncuları tutmakta e, başarılı olamadılar. Yani burada Aga tek başına oyuncuları tek tek çekiyor olacak. Heroes kadrosundan. Yani dediğim gibi on dördüncü on beşinci ekip bile gidip e, dördüncü beşinci olsa ikinci olsa ben hiç şaşırmayacağım. Çünkü hani benim bu kadar gelişmesini beklemediğim ekipler bile çok iyi bir performans ortaya koymayı başardılar dün ve hala turnuvaya iki haftalık bir süreç var. Ee, tabii ki de dediğim gibi yani daha fazla yurt dışı tecrübesine sahip takımlar var, oyuncular var. Bunu avantajlarına çevirmeye çalışacaklardır ama yani şu da bir gerçek, bütün takımlar çok iyi bir şekilde hazırlanmış. Ee, bence mesela Bitcoin de gayet iyi bir performans sergileyebilir bu arada. Ben e, yine yapılan oyunları beğendim. E, herkesin kendine güvenmesi gerekiyor. Yani kimsenin kimseden üstün olduğunu ben düşünmüyorum. Bana favori de soruldu. Ben favorim olmadığını söyledim. Çünkü e, herkes bence bu işi çok rahat bir şekilde başarabilecek durumda ve Sam bu işi çok rahat bir şekilde başaramamasına rağmen bir şekilde takımı adına ikinciliği getiren hamleyi yapmış oldu böylelikle.